4 sene önce de böyleydiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Biz bu yola güçlü esnaf, güçlü Serik diye çıktık. Bu yolda şimdi diyoruz ki sizlerle beraber birlikte başardık, birlikte devam inşallah. Ben gecesi gündüz olmayan bir adamım. Geçen seçim ne dedim? Esnafın 112 ambulans olacağım dedim. Oldum mu? Beni arayıp telefonuna bakmadım. Oldu mu? Ben numaraya bilen dönen adamım. Ben çünkü bizde heyecan var, heyecan, aşk var. Bu aşk, bu heyecan bitmediği müddetçe buralardayız. Bittiği gün seçime gerek yok. Biz zaten bırakır gideriz. Vaatlerden bizim zaten dedim ya, hepsini yazdık, çizdik, hepsini görüyorsunuz. Göz önündeyiz. Dediler bana da geçen bir televizyon programında sordular. Başkanım yani ne düşünüyorsunuz? Siz ne yapmak istiyorsunuz? Biz şimdi yaptıklarımızı görev telakki ediyoruz. Ama benim bir hedefim var arkadaşlar. Yaptığımızı şu an yaptık. Nasip olursa başka odaları da inceledim. Başka odalarda sosyal donatı alanları var. Şimdi esnafımız arasına girdiğimizde bu düğün salonu deniyor ya, bunların temelleri 25-30 sene önceden atılmış. Yani bu bir günde olacak bir şey değil. Ama ben bunun temelini atmak için nasip olur, ikinci dönem nasip olursa, imkanlarımız da el verirse 5 olur, 10 olur, 15 olur. Bu donatı alanının yapılacağı arsayı önce odamıza kazandırmak hedefim benim. Şimdi derdi esnaf olmayanlar diyor konuşuyorlar ya. Bu Recep Savaş hiç pandemide takip etmişler mi? Ya pandemi sürecini şurada Serik'te yürüten tek kurumuz arkadaşlar. Yani esnaflarımız mağdur olmasın. Açılış kapanış saatleri sabahlara kadar biz genelge bekledik. Esnafımız sabah kalktığında dükkanını yeni genelgeye uygun şekilde açsın diye. Sabahlara kadar uyumadık. O desteklerde kalan, yaşanan mağduriyetlerde kurumlarla arasında köprü olduk. Ya bizim esnafın derdiyle derdimiz olmasa niye işimiz var, biz sabahlara kadar uykusuz kalacağız ya? Sevgili esnaflarım, bu yazmayla çizmeyle olmuyor. Siz her şeyi biliyorsunuz. Buna inanıyorum. Çünkü ben sizin, siz Recep Savaş'sınız. Bu her Recep Savaş bunu sahada anlatacak.
Ben de yapardım, geldim mi çıkarırdım personeli. Yenisini al çıkar. Ya arkadaşlar bak 13 personelle başladım, şu an 8 personelim var. Benim ailemden, sülalemden kimse yok. Ben bilmez miydim almaları buralara? Bir kurumun sizin verdiğiniz görevin bir kuruşunun hesabını yapıyoruz. Görev emin ellerde. Eğer diyorum bak şu 4 sene içerisinde zaten Mesut hocamız ensemizde de, eğer böyle bir yanlış imza attıysak, eğer bir yanlış kuruş, dinar boğazımızdan geçtiyse size gerek yok. Zehir zıkkım olsun bize. Şimdi bu aidat ve muhasebe konusu var. Biraz sıkmadan kısaca geçip sizlerin de duymanızı istiyorum. Arkadaşlar bu aidat konusu çok gündeme geliyor. Burada bütün yetki bakanlıkta. Samimiyetimle söylüyorum. Eğer bizde bir yetki olsa bugüne kadar nasıl esnaftan yana kullandıysam bütün yetkimi, her şeyimi inanın sizlerden yana kullanırım. Ama bu kanun, ben başkanım, başkan artık bu sistemlerde başkan yönetim sökmüyor. TC ile giriliyor. Ben de aynıyım, siz de aynısınız. Biz yetkimizin olduğu yere kadar sizlere söz veririz. Az önce ne dedim? Mevzuatla alakalı vaat olmaz. Biz kanun koyucu değil, kanun uygulayıcıyız arkadaşlar. Bak muhasebe konusu bizde. Esnaflarım bilir. 2 senedir zam yapmıyorum. Pandemi var diye. Onun yetkisi bizde. Ya bizde böyle bir şey olmasa onları da yapardık. Oradan da yani madem bu kadar bu işler konuşuluyor, bak orada yetkimizi kullandık. İnceleyin. 2 senedir zam yapmıyoruz orada. Bir de seçim konusunu gündeme getireceğim. Allah nasip ederse o günü görürsek 12 Ocak günü saat 10.30'da genel kurulumuz başlayacak. Esnafımız kimliğiyle gelecek. Dışarıda sandık numarasını alıp tarihinde ilk defa 8 tane sandık var. Bugüne kadar hep 4 sandıklı oldu seçimler. Siz beklemeyin, pandemi var, mağdur olmayın diye 8 tane sandık var. Her sandıkta 2 tane atım yeri olacak. Bir tane beklenmesin diye. Bak bu Recep Savaş şu an ben orada başkanım. Sandık başına kendimden bilen adam yazmadım. Bütün profesyonel seçim kurulunun personelleri yapacak. Bu kadar şeffafız. Bu kadar açığız. Neden? Çünkü size güveniyor, size.
Bizim esas görevimiz esnafın tüm sorunlarını bir üst makama aktarmaktır arkadaşlar. Birinci ağızdan. 5000 esnafın gitmesi mi? Bir tane temsilcinin mi gitmesi? Ya ben 4 senesindir uzatılan mikrofona bu zincir marketler, markacı avukatlar, sanayide çıraklık sorunu anlata anlata gırtlaklarım patladı. Ama bundan sonra gene anlatmaya devam. Ya onlar vazgeçecek ya ben anlatmadan vazgeçmeyeceğim. Anlatmaya devam. Şimdi buradan bütün odalarda mevcut başkanlara tekrar aday oldular. Ve bu kurumlara aday olan arkadaşlarımıza sonuçta Serik hepimizin bu 12 Ocak, 8 Ocaklar, 12 Ocaklar, 16 Ocakların hepsi bitecek. Yine burada Serik'le beraberiz. Ölümüz, dirimiz, düğünümüz, bayramımız, her şeyimiz bir olacak. Ben o adaylara, arkadaşlarıma şimdiden hepsine başarılar diliyorum. Mevlam şuraya kimi yazdıysa, kime nasipse, eğer size kim en iyi hizmeti verecekse onu nasip etsin diyorum. 12 Ocak'ta hedef 12 Ocak 2022 Karalar Düğün Salonu'na hepinizi bekliyorum. Saygılar sunuyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.